Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yemek yeme videoları seyrediyoruz ve yanımda Taha var. Hoş geldin Taha.
Hoş buldum Ata abi. Ata abi.
Arkadaşlar, Taha'nın sesi garip gelirse şaşırmayın çünkü yüzünde maske var. YouTube kurallarına göre 18 yaşından küçük çocukların yüzlerinin gösterilmemesi gerekiyor ve Taha'ya da maske taktık. O yüzden maske takıyor, yanlış anlaşılmasın. Videoya geçelim.
Bak şimdi. Uf, güzel bir dilimledi.
Ton balığı, cheddar peyniri, bir de kaşar peyniri var galiba. Bir de
Evet bu arada.
Al kırdım kırdım.
salam diye tahmin ediyorum. Çitosu bandı.
Evet.
Oo. Uy.
Of o ne?
Oho. Abim afiyet olsun.
Of tekrar bir ton balığı reis. Sal artık.
Bu sefer dövüyor. Köfte haline getirdi.
Ah,
Uf, soğanı da güzel kesiyor. Arkadaşlar bu arada sizlerin tavsiyesi üzerine kısa videolar izlemeye başladık. Bakalım beğenecek misiniz merak ediyorum. Ama
gerçekten güzel yaptı bu arada şimdi bunu. Köfte yaptı yani.
evet. Donut'a çevirdi galiba.
Of.
Bu ne?
Ha bu ne?
Acım ne yaptın be abi be? Abi olmaz ki böyle ya.
Reis o yumurta çiğ ya. Ben eskiden bunları bu arada şey solucan zannediyordum kıyma dilimlerini.
Aman aman. Aman kardeşim lütfen.
<laughs>
Oh.
Of güzel güzel bir galeta unu falan.
Unladı. Yağladı, kızartıyor. Oy. Kıtır kıtır ediyor. Afiyet olsun abim.
Evet bu arada afiyet olsun reis.
Bu arada izlediğimiz kanalı da açıklamalarda bulabilirsiniz.
Evet tabii ki. Her zaman.
Ayrıca kanalıma konuk olan Taha'nın da kanalını açıklamalar kısmında tekrardan bulabilirsiniz arkadaşlar.
Evet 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 bulabilirsiniz.
Of, Taha sarımsak kesiyor kardeşim.
Of var ya yarın herhalde. Cuma namazında ağzı kokar reisin.
<laughs>
Oy.
Oo, güzel.
Oy. Reis fazla ama birazcık fazla sarımsak mı oldu ya?
Biraz fazla oldu ama ben orasını değil de kaşarın uzamasına baktım. Bu arada bu mozzarella peyniri mi?
Aa şey peynir yaptı. Hayır hayır başka peynir yaptı.
Aa. Oo.
Galiba.
Abi bu kadar iyi maşallah. Bu kadar fazla peynir attın, tost yaptın. Hatta pizzaya çevirdin onu. Of, kaşarın uzamasına bakın arkadaşlar.
Oy. <laughs> Şimdi biz bunları izliyoruz da iftarda. <laughs>
<laughs>
Bu arada bunların çeyreği olmaz be.
O sırada evi Şampiyonlar Ligi'ne döndüren Taha'nın annesi.
The Championship.
<laughs>
Arkadaşlar Ata abinin kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, lütfen videomuzu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Like, abone.
Çok teşekkürler şimdiden. Bu arada çok güzel yaptı bunu. Uf.
Çıtırlı bir tane bomba.
Çıtır çıtır oldu. Kıymayı yoğuruyor şimdi. Aldı, dövdü, köfteye çevirdi. Herhalde hamburger yapacak. Avokado mu? Abi yapma ya.
Oo, avokado. Hocam ben bu arada labneli avokadoyu severim ama ezip yiyeceksin yani. Labneyi koyacağım bir de ona ezip.
Sen labnilik seviyorsun, ben hiç sevmiyorum.
O
Ne bileyim, avokado ile aram yok. Bir kere tattım tadına. Gerek yok.
sade tadınca o kadar iyi olmuyor. Ben de sevmiyorum sade zaten.
Evet sade. Bak adam hamburgerle birlikte yiyecek galiba.
Oy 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 şap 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 şap. Of ne kadar rahatlatıcı be. Sabaha kadar izlersin bu arada.
Ben bu sesi iftara kadar dinlerim kardeşim.
Ben de.
Yalnız yine böyle bir kızartma gibi bir şey yapacak galiba. Evet.
Bence bu adam böyle kızartma şef. Kızartma şefi.
Oy. Oy.
Ya reis. Uf. Bir de yani böyle Erol Taş gibi yiyor adam.
<laughs> Adam yarınları yokmuş gibi yiyor ha. Mübarek.
Bir de soğana baksana reis ya. O nerenin soğanı? O zencefil.
Zencefili de sevmem bu arada. Evet.
Ben ne tat kattığını anlamıyorum ama yemeğe ben de o kadar sevmem yani aramam.
Bu ne şimdi kral?
Of.
Somon mu?
Hacı şimdi sen bize et ya etin yağını mı yaptın? Başka bir şey mi? Yani ola ne? Soğana bal koydu. Soğana bal koydu.
Aa, bu pek tarzım değil. Bu güzel değil.
Bu arada Çin yemeği ya. Bu kesin Çin, Japon, Doğu taraflarıdır yemek.
Yine geldi. Şap şap reis geldi.
<laughs> Bu sefer ama ekmekli. Ekmekli.
<laughs>
Taban. Taban var taban.
Evet, yine o Cheetos'la birlikte kapladı.
Yine bir Cheetos.
Yine kızartıyor. Yine aynısı olacak değil mi?
Ya reis kızart.
Ama şu kesiş sesi var ya, müthiş bu arada.
Evet bu arada kızartma makinesi bozulacak artık. Yeter artık bir şu kaşarları kızartma diyecek Cheetos'la.
Bu sefer makarna, hayret.
Oy Atay fark ettin mi Barilla.
Oo.
Barilla futbolcu var.
Evet evet. Evet biliyorum, İtalya milli takımında oynayan.
<laughs> He, Inter'li.
Inter deyince aklıma David geliyor.
David?
2008 Fenerbahçesini bilenler bilir.
Ben bilmiyorum acaba. Ben 2008'de de doğmadım zaten. Ben 2013'lüyüm. Of. O ne kadar iyi kafiye oldu.
Arkadaşlar bu arada oruç tutanların Allah tuttuğu oruçları kabul etsin.
Kabul etsin. Kabul etsin.
Amin inşallah.
Oy. Ya buna o kadar ilgimi çekmedi yani. Ya cuma namazında ağzım kokar falan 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 falan.
Ya benim de
Falan filan falan filan falan filan.
benim de. Yine ton balığı. Bu arada ton balığı güzeldir.
Hatta bu arada bu ton balığı yerine domuz eti olabilir bu arada.
Pek sanmıyorum ama öyleyse ben ton balığı diye düşünmek istiyorum. İnşallah öyledir. Ton balıktır yani.
Ben de ton balığı gibi düşünmek istiyorum ya.
Of, şap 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 attı yumurtanın içine.
Yine bir kızartacak ben.
Hop.
Ben tahmin ettim kızartacak. Galeta onu. Ya. Kızartmadı. Ama bu sefer kızartma makinesinde değil tavada kızarttı. Tavada kızarttı.
Oo güzel. Tık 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 böyle.
Of. Oy.
Bayağı iyi.
Bu arada arkadaşlar Scooby-Doo.
<laughs> Ne alaka oğlum?
Şey üstümü gösterdim.
He. Ben seni kamerayı görmediğim için ne yaptığını da bilmiyorum ki o yüzden.
Üst tarafım. Reis adam şey yaptı bu arada. Bir tane balık şeyini kullandı.
Evet, üstüne cheddar koydu galiba. Kızartıyor.
5-6 kat cheddar koydu bu arada. Of, o sos var ya o kadar güzeldi. Oha!
Oha, oha.
Oha!
Oho, abim afiyet olsun. Bu nasıl bir iştir ya?
Gözün doysun be adam be.
Harbiden gözün doysun ya.
O kadar da yemeği nereye sıkıştıracaksın yani kardeşim? Midende yer kalmaz.
Yumurta kesti. Şıp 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 şıp. Çok güzel ses.
Evet bu arada. Yumurta. Oy mayonez mi? O bu galiba mayonez bu arada.
Abi yapma ya. Bu ne? Niye bir anda Hint filmi edasıyla video donuyormuş gibi oluyor? Bu arada video donmuyor arkadaşlar. Kendisi edit yapmış.
Evet. Kendisi yavaşlatmış veya 4K yapmış orada bizim donuyor.
Evet.
Of. Çikolataları bak rendele de. Çikolataları rendele de. Süt, şeker.
Evet. Pudinge gibi oldu.
Ev yapımı puding yaptı.
Damar yolundan alıyor şu anda çikolatayı.
Damar yolundan kan alacağız. Serum takacağız. Ata abi gel buraya serum takacağım sana.
<laughs>
Aa çikolata spagettisi.
Abi yapma ya.
<laughs> İğrendim şu an arkadaşlar. Şaka belki gerçekten iğrendim yani. Maske olduğu için görmüyorsunuz ama böyle bir yüzüm bir buruştu yani. Yüzüm bir buruştu hocam.
Oy sarımsak falan filan.
Yok, bu taze soğan değil mi ya? Biber bu galiba.
Arkadaşlar, arkadaşlar Messi'ciler beğensin. Ronaldo'cular yorum atsın. Sayımızı bilelim.
Abim şunu yapmak yerine lütfen lütfen güzel bir menemen yap.
Messi'ciyim.
Bu arada kardeşim Messi ile Ronaldo ne alaka? Kameraya bakarak sana sesleniyorum.
<laughs>
Aha.
Yanımda olsaydın. İnşallah Bursa'da da Ata abiyle videolar gelir arkadaşlar. Çok bence öneri gösterirsiniz.
İnşallah. İnşallah.
Vlogları.
Oh, çikolatayı kesti.
Birazcık iyi göreyim diye böyle ileri kayıyor göremiyorum arkadaşlar. Birazcık böyle tutacağım. Oy oy. Hocam o jel yaptı.
Jel gibi bir şey yaptı.
Ya bırak artık aynı çikolatayı kullanıyor abi de. Yani rengi de değişmiyor çikolatanın. Hadi bir sütlü çikolata kullan be.
Evet, yine aynısını yapıyor bu arada.
Yine un, şeker, bitter çikolatası. Aa, şimdi onun yeşillal değil de buna giggle
Çikolatalı süt falan mı yapacak? Ne yapacak?
yo yo buna giggle kek diyorlar Ata abi, dans eden kek.
Dans eden kek.
Ben bunu yapmaya çalıştım ama yapamadım. Beceriksizim. <laughs>
Abi ben sesinden iğrendim ya böyle. Ben jel de sevmem çok fazla. Jelibon falan da sevmem.
Ama şey Ata abi böyle küçük jeller oluyor ya arkadaşlar, şöyle küçük diye içine çekiyor.
O yüzden.
O güzel. O güzel oluyor.
Allah affetsin ama benim için sanki video iğrenmeme challenge gibi geçiyor yani.
Ben bunu yerim ben bu arada ya. Çok güzel gözüküyor yani.
Bunun patatesli hali olması lazım.
Hey, hey, ne oluyor? Oo, içinden patlayan bir şef yok.
Mozzarella peynirini eritiyor.
Şeftali mi deniliyordu ya ona? Yok. Şeftali denilmiyordu. Başka bir şey. Ha, kayısı yumurta. İçinden bir kayısı yumurta.
Yumurta kırdı. Evet, kayısı yumurta dediği gibi.
Oy peynir şeyini yaptı. Peynirle donut yaptı.
Evet, bu ne böyle? Galeta unu gibi bir şey galiba. Buladı, kızarttı.
Evet onu şimdi kızartacak.
Abi şu tık tık ediyor ya, müthiş müthiş.
Oy.
Bak
Adamın eşyaları da kaliteli bu arada.
bunu yerim işte.
Bence.
Bunu yerim. Adamın eşyası kaliteli. Evet evet, kesinlikle.
Kesin ya. O kadar çıtır.
Abim lütfen kıymayla güzel bir şey yap artık.
Ben yapamam.
Kıymayla güzel bir şey yap. Biberi. Hı.
Oy biber. Ben biberi salatalık zannettim az önce.
O. Tamam. Güzel güzel gidiyorsun.
Göremedim. Tamam sote.
Domates severiz abi. Ağzımız sulanmaya başladı. Of. Güzel.
İçine aldı.
Mozzarella peyniri müthiş.
Mozzarella. Oy,
Dolma.
Abi bununla da sos yaparsa ama inanılmaz güzel olur.
Dolma gibi bir şey. Uy.
Uf.
Oo.
Buna kaç milyon TL gönder ama yine yerim. Yani yememek için bana bir sürü para ver ama yine yerim.
Çok iyi bu arada. Yenir yani. Hiç yenmeyecek gibi bir şey değildi o.
Evet.
Çok güzeldi.
Birazcık fazla abarttım. Birazcık fazla abarttım. Yerim yani.
<laughs>
16 milyon dolar verseler yemem. 16 Bursa'ya selamlar.
Bursa'ya selam olsun.
Of.
Abi çıtır çıtır.
Sırlıktan artık yani sandalyeden düşeceğim arkadaşlar. Of. Of, yine bir spam.
Evet, yine bir ton balığı dediğimiz, ton balığı olarak düşünmek istediğimiz şey geldi.
Nimet.
Nimet. Domates.
Avokado.
Avokado.
Avokado. Avokado. Oo. Böyle eziyor ya böyle arkadaşlar. Fışt diye oluyor böyle. Onu çok seviyorum ya. Çok rahatlatıyor.
Evet.
Oy oy oy.
Ne yapıyor abim burada? Yumurtalı ekmek gibi domates koydu, avokado koydu, cheddar koydu.
Oo.
Hmm. Bu yenilebilir.
Reis bu arada yersin bunu ya.
Oo, bu bayağı güzel gözüküyor. Gözüküyor. Yerim yerim.
Abi yeme şöyle, canım çekiyor ya. Daha iftara kaç saat var?
Kaç dakika kaldı? Kaç dakika kaldı?
Yine bir pastırma. Yine bir pastırma serüveni. Oy bu ne be böyle? Bu ne?
Bu reçel gibi bir şey mi yapıyor diyecektim.
Kat, kat. Bunu umarım bunun üstüne koymazsın diyecektim de hacı yenmez be.
Abi bu ne ya? Geç bunu geç.
Abi de yiyor ha. Yiyor yani. Bitirdi adam neredeyse tavadakini.
Kıyma geldi yine. Şu kıymayı artık güzel şeylerde kullan.
Bakın Çinliler.
Müthişsin. Hadi.
Çinliler size sesleniyorum. Arkadaşlar. Düzgün bir kıymalı yemek yapın artık.
Of, makarnalı.
Gidiyorsunuz çiğ yumurta falan koyuyorsunuz üstüne. Ya nedir bu la?
Evet.
Ya atacaksın soteye.
Bize eziyet çektiriyorlar değil mi ta?
Gömeceksin ekmeği.
Bize eziyet çektiriyorlar.
Evet.
Oo, ama bu güzel şimdi.
Oha o makarna yeni bu arada.
Makarnalı falan ama hiç sıkıntı değil.
Makarna yeni. Yani önemsemem. Of. Ay, kesin içine ben bu videonun gibi bir şeyini gördüm. İçine cheddar koyacak, eritecek, pişirecek, bam aradan kesecek.
Bakalım. Bakalım nasıl olacak.
Evet. Arkadaşlar bir dakika.
Evet, cheddar koydu araya. Yumurta.
Yok. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Taha'ya da video geldiği için çok teşekkür ediyorum Taha'cığım sana.
Hatta senden bir şey izin alabilir miyim?
Tabii ki kardeşim, buyur.
Arkadaşlar, like atıp alttan da abone ol tuşuna patlatmayı unutmayın. Hatta beni konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek kardeşim, asıl ben konuk olduğun için çok teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.